Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün LC Waikiki'ye geldim. Yepyeni ürünleri hep birlikte bir göz atalım. Bu arada kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi videomuza geçiyoruz. Hemen ceketlerden başlıyorum. Şöyle defne yaprağı renginde ve siyah renginde deri ceket var. Önü düğmeli. Kolları bu şekilde. İç tarafı da şöyle astarsız süvet. Bu şekilde. Siyah rengi de bu şekilde duruşu. Hemen arkasını göstereyim. Şöyle arkasının duruşu da bu şekilde. Fiyatına gelelim. Fiyatı da 1500 TL. Beden aralığı da 36'dan 46 bedene kadar var. Haki renginde şöyle beli büzgülü ayarlı bir gömlek var, uzun kollu. Bunun fiyatı da 900 TL. Bedeni 36'dan 48 bedene kadar var. V yaka triko kazak var. Kenarlarında şöyle minik yırtmaçları var. Taş renginde. Bunun fiyatı da 700 TL. S bedenden 3X large bedene kadar mevcut. Bu şekilde. Bunun bir de beli lastikli eteği var. Aynı yine trikoda. Bu şekilde uzun. Şöyle kenarlarında da yırtmaçları var. Bu şekilde uzunluğunu göstereyim. Bunun fiyatı da 500 TL. Yine bu da 2X large'a kadar mevcut. Acı kahve tonlarında şöyle önü dikiş detaylı geniş paça pantolon var. Kumaşı da esnek. Bunun fiyatı 900 TL. 36'dan 48 bedene kadar var. Hemen arka tarafında da şöyle tek tarafında cep detayı var. Kahverengi füme şöyle kareli gömlek var. Etek takımı da var. Şöyle gömleğin fiyatı 800 TL. 36'dan 46 bedene kadar var. Bir de şöyle çan eteği var. Beli kemerli. Eteğin modeli de şöyle çan geliyor. 1000 TL bunun fiyatı. Bu şekilde. Takımla yapabilirsiniz. 36'dan 48 bedene kadar var. Mürdüm renginde bisküvit yaka, şöyle alt tarafı kiloş triko elbise var. Beli kuşaklı. Videoda biraz rengi parlıyor, koyu. 900 TL fiyatı. M bedenden 3X large bedene kadar var. Bu şekilde.
Kahverengi şöyle panço var. Bir de şöyle modeli şal detaylı. Arkasını da göstereceğim. Arkadan duruşunda. Bunun fiyatı 1600 TL standart. Şöyle hemen arkadan duruşunu da çekeyim, düzelteyim. Tam düzeltemedim. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadan duruşu da. Renk olarak da sadece bu rengi var. Vizyon renginde iç astarlı şöyle düğmeli kaban var. Bunun fiyatı da 2500 TL. Şöyle kapaklı cepleri var. Beden aralığı da 36'dan 48 bedene kadar var. Yakından göstereyim. Arkadan duruşu da kahverengi şöyle çizme var. Şöyle ince bir kemeri de var. Bunun fiyatı da 2000 TL. 40 bedene kadar var. 40 numaraya kadar. Bu şekilde tabanı da siyah. Bunun iç kısmında fermuarı yok. Şöyle direkt geçirmeli. Bir de şöyle çok tatlı şal var. Şöyle sarı çiçek işlemeli. Bunun fiyatına bakalım. 700 TL bunun fiyatı. Şöyle bir de ayakkabılara, botlara bir göz atalım. Şöyle sivri burun, kısa topuklu, şöyle ince kısa topuklu bir çizme var. Bunun fiyatı da 2000 TL. Böyle süvet. Şu kovboy botların uzunu var. Bunlar da 2000 TL. Her Elsiva'da değişik modeller oluyor. Bir de şöyle rugan bordo renginde bir bot var. 1800 TL bunun fiyatı da. Şöyle önü küt burunlu. Daha görmediğim 1200 TL şöyle süet bir bot var. Taba renginde. Bir de o bej rengi süetin şöyle taba renginde olanı da varmış. Bu şekilde. 1800 TL. İç kısmı şöyle yünlü. Demin önce gösterdiğim şöyle ince kemerli modelin siyahı da varmış. Bu şekilde. Bu kemeri geçiriliyor. Bunun fiyatı da 2000 TL. Bir de şöyle kahverengi ak var. Kalın tabanlı. Bunun fiyatı da 1000 TL. Şöyle komple yünlü. Bu modeli de başka elbiselerde görmemiştim. Bunun fiyatı da 1100 TL. Şöyle bej rengi.
Bakalım daha görmediğimiz modellerden. 1200 TL şöyle yanı lastik olan modellerden. Şöyle düz bot. Siyah rengi de var. Şöyle kar botları var. Bunlar da 1300 TL. Başka mağazada siyahını çekmiştim. Burada rengi varmış. Onu da dedim göstereyim dedim size. Şöyle özel günler için stilettolar da var. Taşlı. Şöyle satenin üstüne. Bunun fiyatı 1500 TL. Çok şık ama topuk boyutu da şu şekilde. Bir de şöyle gümüş taşlısı var. Küp küp. Bunun fiyatı da 1500 TL. Şöyle bilekten ince bir kemeri var. Şöyle duruşunu göstereyim. Şurada süet gördüm. Onu göstereyim. Şöyle taba renginde süet topuklu var. Bunun fiyatı da 1200 TL. Polo yaka krem rengi şöyle düğmeli elbise var, triko simli. Bunun fiyatı 800 TL. S bedenden 3X large bedene kadar var. Şöyle trikosu da esnek. Siyah Madonna yaka uzun kollu triko elbise var. Şöyle çizgili. Bunun fiyatı da şöyle göstereyim. 700 TL'ye düşmüş. 900 TL'den S bedenden X large bedene kadar var. Şöyle bisiklet yaka, bordo, haki renk karışık baklava desenli şöyle yün kazak var. Bu şekilde bayağı da kalın. Şöyle yaka kısmındaki trikosu farklı. Bunun fiyatı da 800 TL. XS'den X large bedene kadar var. Şöyle boyutunu da göstereyim. Işıklarda parlıyor. Biraz daha şöyle koyu renkli. Şöyle renk tonu. Leopar desenli kayık yaka, şöyle yanları büzgülü, uzun kollu bluz var. Kolları transparan, şöyle önü astarlı. Bunun fiyatı 400 TL. XXS'den şöyle 5X large'a kadar var. Şöyle etek uçlarını göstereyim. Şöyle yanları büzgülü şekilde duruyor. Kolujları da şöyle fırfırlı. Asker yeşili polo yaka, triko kazak var. Bunun fiyatı da 700 TL. XS'den X large'a kadar var. Kalıbı da şöyle bol. Sütlü kahve tonlarında şöyle kendinden çizgili triko V yaka kazak var. Şöyle V yakası bayağı kalın geliyor. Şöyle salaş duruyor. Şuradan askılıkları asmışlar. Bunun fiyatı da 700 TL. S bedenden large bedene kadar var. Şöyle trikosu da.
Bir de şöyle çok şık kolye var. Goldlu, şöyle yeşilli, siyahlı. Bunun fiyatı da 329 TL. Şöyle boyundan ip ayarlı. Şöyle kalpli var. Bunun fiyatı da 329 TL. Krem rengi peluş mont var. Önleri şöyle çıt çıtlı. Şöyle cepli. Bunun fiyatı 1500 TL. 34'ten 40 bedene kadar var. Süet şöyle gold zımbalı kartlık var. 279 TL. Şu şekilde açamıyorum tek elimle. Şöyle iç kısmı da. Kahverengi deri çanta var. Şöyle büyük. Bunun fiyatı da 700 TL. De diğer tarafı düz. Beli lastikli kahverengi önde dikiş detaylı olan triko pantolon var, geniş paça. Şöyle kırçıllı rengi de. Fiyatı 900 TL. XL'den 3XL'ye kadar var. Bu şekilde. Bir de bunun şöyle VYK yan tarafında şöyle büzgülü tokalı detayı var. Bunun fiyatı da 900 TL. Bu da 3XL'ye kadar var. Bu şekilde yakından göstereyim. Koyu yeşil şöyle kadife belden şöyle kuşaklı ayarlı bir gömlek var. Şöyle. Kadifesi de kalın. Bunun fiyatı bakalım ne kadar? 1000 TL. 36'dan 46 bedene kadar var. De. Şöyle arkadan duruşunu göstereyim. Modeli. Füme rengi ve şöyle ekru renginde karışık kalın triko hırka var. 1300 TL fiyatı, XL'den 2XL'ye kadar var. Şöyle belinde de ince bir şöyle kuşağı var hırkanın. Kol uçları da şu şekilde. Lacivert misket yaka, içi de şardonlu şöyle sweatshirtler var. Önü nakışlı. Bunun fiyatı 600 TL, XL'ye kadar var. Bir de lacivert eşofman var. Şöyle önleri dikiş modelli, 700 TL fiyatı. S bedenden 2XL'ye kadar var. Şöyle cepli. Ama penyesi çok iyi. Şöyle paça boyutu da. Bir de bunun şurada gri rengi var. Bu da hatta kırmızı etiketli.
400 TL. Şöyle paçaları şöyle kıvırmalı duble paçadan. Ekru renginde bir sweatshirt var. İçi şardonlu. Bunun da şöyle nakışı bordolu. Bordo nakışlı. Modeli güzel. Bunun fiyatı da 700 TL. XS'den XL bedene kadar var. Gri bordo çizgili düğmeli polo yaka şöyle ince triko kazak var. Bunun fiyatı da 900 TL. XS'den X large bedene kadar var. Şöyle kahverengi fular detaylı bir çanta var. Bunun fiyatı da 600 TL. Kahverengi şöyle cepli, beli yanlarından şöyle büzgülü bağlamalı bir mont var, şişme mont. Şöyle kol kısımları bu şekilde. Yan taraflarında şöyle ayarlamalı. Cepleri bu şekilde. Bunun fiyatı da 1800 TL, 36'dan 42 bedene kadar var. Arkadaşlar videom buraya kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.